Evet değerli arkadaşlar, bahçe sarmamıza kuşlarımız için salatalık ve elma doğradık. Zaten bana alıştıkları için korkmuyorlar. Direkt kendileri yemeğe gelirler. Görsellik açısından harika bir şey. Özellikle kuş severlerin bahçelerinde bu tarz sarmaların olması bence harika olur. Papağanımız bir taneyi kaçırmış. Köşede kendince yiyor. Kanaryalarımız da zaten onlar denk geldiğim kadarıyla fazla tüketmiyorlar. Genelde tadımlık hesabı. Onun farkındayım. Mamada aynı şekilde. Kanaryalara aşırı bir tüketim yok muhabbetler kadar. Muhabbetler özellikle meyve tarzı, sebze tarzını salmada farkında, fark ettiğime göre mükemmel şekilde yiyorlar ve sonuna kadar da yiyorlar. Yani bir çuval verin, rahat o bir çuval bitirene kadar uğraşırlar. Öyle bir vaziyetteler. Evde kafeslerde fazla yemiyorlardı. Hatta birkaç tane kuşum hiç yemiyordu. Sevmiyorlar mıydı, alışkın mı değillerdi bilmiyorum. Ama burada birbirlerinden gördükleri için hemen hemen hepsi geliyor, hepsi yiyor.